Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Avrupa kıtasının batısında yer alan Avrupa'nın en bilindik ülkelerinden Fransa hakkında bilgiler vereceğim. Fransa'nın coğrafi konumundan, tarihinden, insanlarından ve daha pek çok şeyinden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Fransa'nın resmi adı Fransız Cumhuriyeti'dir. Batı Avrupa'da yer alır. Topraklarının büyük bölümü Avrupa kıtasında olmasına karşılık deniz aşırı çok sayıda toprağı vardır. Fransa güneyde İspanya ile sınır komşusudur. İspanya ile uzanan sınırında Andorra adında küçük bir Avrupa ülkesi vardır. Dolayısıyla Fransa'nın diğer güney komşusu Andorra'dır. Fransa doğuda İtalya, Belçika, Lüksemburg, Almanya ve İsviçre ile komşudur. Kuzeyinde Birleşik Krallık ile arasında Manş Denizi vardır. Fransa'nın üç tarafı denizlerle çevrilidir. Batısında Atlas Okyanusu, güneyinde ise Akdeniz vardır. Akdeniz'de olan sınırında Monaco adında küçük bir şehir devleti ile sınır komşusudur. Akdeniz'de bulunan en büyük adalardan birisi olan Korsika Adası Fransa'ya aittir. Fransa bir zamanlar sömürge imparatorluğu kuran ülkelerden birisiydi. Bu yüzden çok sayıda küçüklü büyüklü adaya sahiptir. Bu adalar genel olarak Büyük Okyanus gibi okyanuslarda dünyanın uzak bölmelerinde yer alır. Fransa sahip olduğu bütün bu topraklarla toplamda 643.801 kilometre karelik yüz ölçümüne sahiptir. Batı Avrupa'nın en büyük ülkesidir. Avrupa kıtasının en büyük ülkeleri arasında yer alır. Türkiye ile karşılaştırdığımızda Türkiye'nin Fransa'dan biraz daha büyük olduğunu görebiliriz. Fransa'nın olduğu topraklarda çok eski çağlarda yaşamış insanlardan geriye bir takım kalıntılar kalmıştır. Fakat bu kalıntılar çok az olduğu için bizler bugün bu insanlar hakkında çok az bilgi sahibiz. Milattan önce Avrupa kıtasının büyük bölümüne yayılan ve buralarda yaşayan keltler Fransa topraklarında da yaşamışlardı. Tarihin en ünlü imparatorluklarından biri olan Roma İmparatorluğu bir zamanlar Avrupa kıtasının neredeyse tamamını ele geçirmişti. Dolayısıyla Fransa'nın olduğu topraklar da Roma İmparatorluğu'nun toprakları içerisindeydi. Roma İmparatorluğu zamanında filmlerden de hatırlayacağımız gibi Fransa'nın olduğu yerde Galyalılar vardı. Galyalılar Galyaca konuşan Keltlerdi. Roma İmparatorluğu ile çok sayıda savaş yaptılar fakat sonunda kaybedip Roma'nın hakimiyeti altına girdiler. Roma İmparatorluğu güç kaybedip yıkılana kadar Fransa toprakları Roma İmparatorluğu tarafından yüzlerce yıl kontrol edildi. Franklar Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasında önemli bir rol oynamıştır. Fransa topraklarında Roma İmparatorluğu'ndan sonra Franklar yaşamıştır.
Günümüzdeki Fransız kimliği ise Orta Çağ'da ortaya çıkmıştır. 1700'lü yılların sonlarında Fransız İhtilali, diğer adıyla Fransız Devrimi oldu. Adından da anlaşılacağı gibi bu olay Fransa'da gerçekleşti. Halkın kralın baskılarına karşılık aydınların öncülüğünde isyan etmesi sonucunda oluşan bir olaydı. Yönetim şekli değişmişti. Fransız devrimi ile birlikte eşitlik, insan hakları, işçi hakları, demokrasi, milliyetçilik, liberalizm gibi kavramlar ortaya çıktı. Ve bu kavramlar zaman içerisinde tüm dünyaya yayıldı ve yeni bir dönemin başlamasına neden oldu. 1800'lü yılların başlarında Fransız İmparatoru olan Napolyon Bonaparte hem Fransa'nın hem de dünya tarihinin en önemli askeri liderlerinden birisiydi. Napolyon zamanında Fransızlar Avrupa'nın büyük kısmını ele geçirdi. Bu dönemde bütün Avrupa ülkeleri Fransızlardan korkuyordu. Coğrafi keşiflerle birlikte yeni bir dönem başladı. Okyanusların ötesinde keşfedilmeyi bekleyen çok sayıda kıta ve ada vardı ve buraların zenginlikleri inanılmaz boyuttaydı. Böylece sömürgecilik dönemi başlamış oldu. Fransa Avrupa'daki sömürge ülkelerinden birisiydi. Hatta en güçlülerindendi. Özellikle 19 ve 20. yüzyılda Britanya İmparatorluğu'ndan sonra en güçlü sömürge imparatorluğu Fransız Sömürge İmparatorluğu'ydu. Fransızlar Afrika kıtasının batı kısmını, Asya kıtasında Vietnam gibi ülkeleri, Kanada ve Amerika'nın bazı topraklarını, Büyük Okyanus, Hint Okyanusu gibi okyanuslarda çok sayıda adayı ele geçirdi. Fransız Sömürge İmparatorluğu toplamda 13 milyon kilometre karelik kocaman bir ülke haline geldi. Bu büyüklüğü daha kolay anlamak için şu şekilde örnek verebilirim. Fransız Sömürge İmparatorluğu en büyük sınırlarına ulaştığında Osmanlı İmparatorluğu'nun en geniş sınırlarından iki kattan fazla toprağa sahipti. Fransa son yüzyıllarda dünyada güçlü ve söz sahibi ülkelerden birisi oldu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarına katılan ülkelerden birisi de Fransa'ydı. İki Dünya Savaşı'ndan da galip ayrıldı. Fakat iki Dünya Savaşı'nda da zarar gördü. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda gördüğü zarar çok büyüktü. İkinci Dünya Savaşı'nın ilk yıllarında Nazi Almanyası'na karşı savaşı kaybetti ve toprakları işgal edildi. Daha sonra savaşa Amerika Birleşik Devletleri'nin katılmasıyla ve Nazi Almanyası'nın yenilmesiyle birlikte Fransa toprakları işgalden kurtuldu ve Fransa kazanan ülkeler arasında yer aldı. Dünyada sömürgecilik ve imparatorluk döneminin bitmesiyle birlikte sömürülen ülkeler teker teker bağımsızlığını ilan etti. Böylece Fransa'nın hakimiyeti altında olan devletler de bağımsızlığını ilan etmiş oldu ve Fransa günümüzdeki sınırlarına geldi. Yapılan son nüfus sayımına göre Fransa'nın nüfusu 67 milyondan fazladır. Nüfus yoğunluğu bakımından Avrupa kıtasının en kalabalık ülkelerinden birisi Fransa'dır.
Fransa bir zamanlar sömürge imparatorluğu kuran ülkelerden olduğu için ve sömürgeleri genellikle Afrika kıtasında olduğu için günümüzde Fransa'da çok sayıda siyahi yaşar. Fransa'nın en büyük şehri ve başkenti Paris'tir. Ülkenin önemli şehirleri arasında Marsilya, Nice, Lyon gibi şehirler vardır. Fransa yarı başkanlık sistemiyle yönetilen bir ülkedir. Fransızca ülkenin resmi dilidir. Ayrıca Fransızca dünya genelinde en yaygın konuşulan dillerden birisidir. Sadece Fransa'da konuşulmaz. Pek çok ülkede resmi dil olarak konuşulmaktadır. Bu ülkelere örnek vermek gerekirse Madagaskar, Belçika, Mali, Senegal örnek olarak verilebilir. Fransa halkının büyük kısmı Hristiyandır. Bu yüzden ülkenin resmi dilini Hristiyanlık olarak düşünebiliriz. Bu ülkede azımsanamayacak miktarda hiçbir dine inanmayan insan da vardır. Ayrıca az miktarda da olsa Müslüman, Yahudi ve diğer dinlere inanan insanlar vardır. Günümüzde kullanılan Fransa bayrağı 1800 yılında kabul edilmiştir ve o günden beri ülkenin ulusal bayrağıdır. Kökeni Fransız devrimine dayanır. Bayrakta yanlamasına 3 farklı renkte dikine dikdörtgen bölümden oluşur. Bu renkler soldan sağa doğru lacivert, beyaz ve kırmızıdır. Lacivertin anlamı hürriyet, beyazın anlamı eşitlik, kırmızının anlamı ise kardeşliktir. Fransa 1957 yılında Belçika, Hollanda, Batı Almanya, Lüksemburg ve İtalya ile birlikte Avrupa Birliği'ni kuran 6 kurucu ülkeden birisidir. Avrupa Birliği kurulduğundan beri birliğin en güçlü ülkelerindendir. Ayrıca Avrupa Birliği üyesi ülkelerden olduğu için Avrupa Birliği'nde kullanılan para birimi olan Euro'yu Fransa'da kullanmaktadır. Fransa, Avrupa ve dünyanın en güçlü ekonomilerinden birine sahiptir. Bu yüzden ülke zengin ülkeler arasında yer alır. Bu ülkede yaşayan insanların kişi başı milli geliri pek çok ülkeye göre çok daha yüksek seviyelerdedir. Peugeot, Renault, Citroen gibi dünya genelinde bilinen önemli araba markaları vardır. Fransa dünyada turistlerin en çok ziyaret ettiği ülkelerden birisidir. Her yıl milyonlarca turist bu ülkeye gelmektedir. Özellikle başkent Paris'te gezilip görülebilecek çok sayıda turistik yer vardır. Eyfel Kulesi turistlerin en çok geldiği yerlerden birisidir. Bu kule tamamen demirden yapılma 300 metre yüksekliğinde bir kuledir. Turistler Eyfel Kulesi'nin tepesine çıkarak Paris şehrini kuş bakışı izleyebilirler.
Paris şehrinde bulunan Notre Dame Katedrali dünyanın en ünlü katedrallerinden birisidir. 1793 yılında açılan Louvre Müzesi Fransa'nın ilk devlet müzesidir. Ayrıca bu müze dünyanın en büyük sanat müzesi olma özelliğine sahiptir. 1992 yılında açılan Disneyland Paris her yaştan insanın ilgisini çekebilecek eğlenceli ve güzel bir mekandır. Fransa Nobel Edebiyat Ödülünü en çok kazanan ülkelerden birisidir. Bu ülkenin yüzlerce çeşit peyniri vardır. Fransa'ya gittiğinizde arabaların park ederken öndeki ve arkadaki arabaya hafif çarparak, dokundurarak park ettiğini görebilirsiniz. Fransa NATO üyesi ülkelerdendir. Afrika'da Fransa'dan daha çok insan Fransızca konuşmaktadır. Kısacası Fransa Avrupa'nın ve dünyanın önemli ülkelerinden birisidir. Güçlü ekonomisi vardır. Dünyanın en yaygın dillerinden birine sahiptir. Tarihte Fransız devrimi gibi olaylarla, ayrıca Napolyon Bonaparte gibi askeri liderlerle iz bırakmış bir ülkedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.